Eski Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı, aynı zamanda da A K P'nin kurucularından olan Bülent Arınç, C H P Genel Başkanı Özgür Özel'i öve öve bitiremedi. Katıldığı bir YouTube yayınında Bülent Arınç açıklamalarda bulundu, kurultay davasına da değindi. Gazeteci Hasan Basri Akdemir'in YouTube kanalında Özgür Özel'in liderlik vasfını takdir ettiğini belirten Bülent Arınç, zor zamanlarda kendisine verdiği desteği de unutmadığını söyledi. Bülent Arınç da Manisalı, biliyorsunuz Özgür Özel de Manisalı. Sanırım buradan bir bağlantı var aralarında ve Bülent Arınç da ahde vefayı öne sürerek Özgür Özel'in kendisine iyilik yaptığını söylüyor. Ayrıca bu YouTube kanalında şu açıklamaları da yapmış. Benim arkadaşlarımın benim yanımda olmadığı zamanda oraya gelmiş, problemi çözmüş bir insana ben nasıl minnet duymam? Birileri var ya, bunlar iyi gün dostu bile değil. O kötü gün dostu. Özgür Özel'den bahsediyor. Siyaseti beni ilgilendirmez. Başına gelmedik iş kalmadı. Oraya koşuyor, şuraya koşuyor. Bence genel başkanlığı da tescillendi. on tane kurultay yapılsa bunların hepsini yüzde altmış ile yüzde yetmiş ile alır diyor. Kurultay davasına da bir göndermede bulunuyor. otuz otuz bir yıl sonra diplomalar bile iptal ediliyorsa diyor, her şey olabilir diyor ve şunları söylüyor. Seçim kurulları onayladığı bir sonucu mahkemelerin değiştiremeyeceğini tahmin ediyorum. Evet, Bülent Arınç'ın açıklamaları bu şekildeydi. Bu açıklamaları gazeteci Hasan Basri Akdemir'in YouTube kanalında yapmış.